Tamamen boşa giden bir 3 saat falan oldu. Bir de rüzgarlı itemler oldu. Buna boşa para harcadık falan. He. Tubul'un yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba gömle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Tombala'dan buz tılsımı heo yeni bir gündeyiz dostlarım. Herhalde bir 6-7 tane çevirdim. Buz tılsımı geldi. Buz tılsımı bayağı karlı maşallah. Devamında birlikte açalım hadi, zaten az kalmış. Ağaç güzel. Ağacın yanına ama ağacın yanına bu geldiyse bize bir ağaç daha lazım yarın için. Yarın için bir ağaç daha lazım, anca o bizi kurtarır. Dedem %70 ile 2'de 0 yaparsan senin de atalarının kulağı çınlar. Hadi bakalım. Sen de atalarının kulağını çınlatma. Başarıyla eklendi, evet. Şimdi ne istiyorum biliyor musun dedeciğim? Şeytanımızın artı %25, yani 5 şeytan daha istiyorum senden. 80 SP. <laughs> Ya dedem şaka işinde varsın ya. 80 SP diyor. Eline sağlık. Dostlar az önce bir görev yaptık. Onu almayı unuttum. 1.5 küp falan XP verdi. Olay yerine loncamızdan Surano Türker abi geldi sağ olsun. Bizim burada yılana girmemize yardımcı olmaya çalışıyor. Burada ölmeden biz de kesmeye çalıştık. Buradan hem işin taş bandında bakın burada artı 3 taş düşürdük. Eldiven için güzel bir ürün. Hem de bir yandan görev yapıyoruz. Talaş görevi yapıyoruz. Önce 100 canavar öldürdük. 100 canavar bize 10 tane saldırı markası verdi. Üstüne bayağı bir XP verdi. Bir de talaşı bitireceğiz şimdi. Buradan sonra artı 4 taş düşürmeye de çalışacağız. Sura bir ayrıymış yani. Ninja tabi, Ninja'nın da iyi olduğu yerler var ama Sura'nın bol slottaki kesim rahatlığı çok çok daha iyi. Sağ olsun bize yardım ediyor. Bu işleri hallediyoruz yani. Yohara'dayız. Hani katman katman siz de dediniz ya Halim ilerleyişini göster diye. Burada şu an biz pek faaliyet gösteremiyoruz ama bir Sura yardımımıza yetişti diyelim. Şimdi bu görevleri hallediyoruz. Metinlerin çıkmasını bekliyoruz dostlarım. Talaş'ta 7 kaldı. Hani biz biraz şu an acele ettiğimiz için, zamana karşı yarıştığımız için buralara geldik. Hani buralar daha geç de gelinebilir. Yani bir ninja için zorlanıyoruz. Bu arada Yılat hazine anahtarı ve kutusu var. Bakalım buradan bir şey çıkıyor mu bu Yılat kutusundan. Hop. Yeti posta artılı. Dalga geçiyorsun ya. <laughs> Yeti posta artılı. Herhalde çöp. Bu şey görevi de bitti. Neydi lan? Bu bitti yani, bu görev de bitti. Yılan tapınağı mı diyeyim? Hah. Tamam. İşte bu doğru miktar dedi. O zaman ooo güzel XP verdi gerçekten de level atlayamadık. Durun baba, dalmayın bir slotlarla. Yılan tapınağına gir dediğimde girecek mi acaba? Dur bizim daha ekibi bekleyeyim arkadaşlar. Bu slotlar da bu arada ben de kesebiliyorum bir tanesini. Yani bir ekibi kesebiliyor ama Metin kesemiyor. Yani zorluyor. Şu an üstümde bir şeyler eksik olabilir. Yani zor. Bundan çok zor arkadaşlar. İlk map çocuk oyuncağı. İkinci map çocuk oyuncağı. Sunak falan neyse gnol munol onlar da kesiliyor da. Bura ayrıymış ya. Ya buranın zorluğu çok ayrı. Hem tamlık eksiğimiz var. Mis çok vuruyoruz bakın. İtemler artısı kötü. Hem rüzgarımız az. Derdimiz çok. Rüzgarlı bir bilezik daha lazım olduğu için arkadaşlar şöyle bir artı 6 gördüm. Bunun tamlığı 7. Hem burada sonuçta artı 6 şu an biz basamıyoruz. Ham metal plakalarımızı bitirdik. Hem de bu artı 6 olduğu için, bir de benim bu ateşliği bozmadan rüzgarlıya da ihtiyacım olduğu için bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu aldım şimdi. Buna inşallah 20 şeytan 15 rüzgar. Umarım gelir. Deneyelim. Umarım çok yormaz arkadaşlar.
Rüzgar bizim için önemli. Zaten rüzgar da gerekiyor. Rüzgarlı ve şeytanlı bir bileklik güzel olur bize. Ateş şeytanlı geldi. Bunlar tam oran gelse yine değerlendirebilirdik. Çok kötü bir efsun geldi dostlarım. Ateş 10 delici şey geldi. Adını siz söyleyin. Meleylik geldi. <laughs> Meley ama yaramaz. Yine ateşli şimşekli bir şeyler. Buna ne kadar çok element gelirse o kadar karlı. Hani böyle elementli, şeytanlı güzel bir şey gelirse bayağı karlıyız diye düşünüyorum. Umarım öyle bir şey yakalarız. Ateş delici ve ölümsüz. 6 şeytan 10 absorbe 10 ateş. Aslında kötü değil ama iyi değil. Hani kötü değil ama iyi de değil. Ne geldi? Göremiyorum. Absorbe eşya, hayvan, büyü. Şeylik item oldu. Cadılık. Değişik bir item oldu. Eski cadı. 10 rüzgar. 10 rüzgar, 6 şeytan, 5 absorbe, 3 delici, 1000 EP. Bunun tam oranına var ya sokaklara dökülürdük. Ama bu yetersiz mi? Dur bunu bir çete sorayım. Yetmeyeceğine kanaat getirdik hep birlikte. O yüzden devam ediyoruz. Yani rüzgarın, şeytanın, hani ya rüzgarın şu anlık ilk aşamada rüzgarın tam olması lazım. Hani 15 rüzgar gördüğümüz bir efsunda değerlendirebiliriz. Çok güzel hayvanlı bir efsun geldi. Ama hani hayvan çok da geçerli değilmiş şu arada, onu anladım. Hayvanın önemli olduğu yerler var ama nacizane çok da fazla değil. 20 şeytan, 5 delici, 1000 EP. Yani kötü değil aslında kule için. Ama yine geçiyoruz arkadaşlar. Şu an bizim rüzgarımızı halletmemiz lazım. Biraz yoracak gibi. Rüzgarı pek göremedik. 10 absorbe çok gördük. 10 absorbe çok gördük. İnşallah rüzgarımız geldiğinde de yanında bu 10 absorbe yine görürüz. Bakın yine 10 absorbe var. Ama rüzgarı göremiyoruz hiç. 15 rüzgar, 20 şeytan, 10 delici. Tamam, güzel herhalde ya. Herhalde güzel. HP yok ama zaten rüzgar ve şeytan istiyordum. Delici de geldi yani yanında bir yandan da. Tamam, 15 rüzgar 20 şeytan istiyordum zaten. Vallahi iyi getirdim ha. <laughs> Elimin yine tersiyle. <laughs> HP de olsa iyiydi. Olsun ama arsızlık da yapmayalım. Tamlık ve normal BK'larda okuduğumu söylemek istiyorum dostlarım. Tamlığı 10 yaptık. En son herhalde sizlere bir 5 yaparınca göstermiştim. Hani tamlığa da özeniyoruz. Tamlık artı münzeviyle şu ışık yıldızını okuyayım. Işık yıldızı biliyorsunuz bizim şu skillimiz. Önemli. Bir de bunlar da ben tamlığı da müzeviyle okuyorum arkadaşlar. Daha iyi geçtiğini düşünüyorum. Bu geçti mesela. Bu yanar. Bu da geçti. Bak 12 oldu. Müzevinin hissi daha iyi arkadaşlar. Yani tamlığı böyle ilk okuduğumuzda 10 tamlıkta 2 geçmişti. Müzeviyle sanki böyle bir çık daha iyi. Yani kesin geçmiyor ama mesela 10 okuduğunda 4 geçecek gibi bir hissi var. Tamlıkta 12 oldu bu arada. Tabii hala yetersiz. Kuleye gideceğim. Okyanusumuz lazım. Dedemizden de güzel bir haber gelirse iyi olur. Bakalım geliyor mu? Eklendi. Geliyor. %20 ile koymuştuk. Dedem burada sürpriz yaptı. Dedem sürpriz yaptın. Bari şu kaliteli yap şu sürprizi. İkinci eklenen bonus. Yani yelpazemiz 7 oldu. <laughs> Sağ ol oyunum. İkinci eklenenimiz en azından ekledi. 7 yelpaze. Hani bunu hiç küçümsememek lazım. Hiç küçümsememek lazım. 7 yelpaze. Nereden baksan 7. Yılan Bekçiz'den içeri girdik dostlarım. Burada bizi Kerem karşıladı. Burada bakalım bir çarımızın gücüne. Rüzgar kombinimizi yaptık yapabildiğimiz kadar. Tabii ki marka falan basıyorum. Tamlığı vesaire arttırmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar. Simyamı açayım. Kerem bizi kutsadı. Vallahi yediğimiz Hasar 1K civarı görüyorum şu an. Kaç rüzgarımız var göstereyim size dostlarım. 102. Enerjiyi basalım. 106 oldu. Niye eksik? Şurada 10 var. Kafalıkta 10 var. Oralardan eksik dostlarım. Bir deneyelim bakalım. Neler olacak, neler bitecek. Metin kesebilirsek umudumuz o ama zor gözüküyor yani. Şöyle bir durumdayız şu an dostlar. Mekan yılan metnine geldik. Dalıyoruz bakalım yani, bir keseceğiz gibi. Şu an görüntü ama ben yine dikkati elden bırakmayayım. Şöyle şu slotu biraz azaltsak mı acaba? Slotu bir azaltmalı mıyım ki diye düşünüyorum şu an. Şöyle bir arkayı çevirince, çarı bir çevirince toparladı. Sonunda da metin keselim şeyi. Eldiven takarız. Damage biraz az mı? Niye damage burada daha az? Ben anlamadım. Yani normal benim metin hasarım bu değil. Ruha başvursam mı acaba? Ruha başvurmayayım. Bakayım bir tüküreyim. Bir tüküreyim mi? Bir tükürdüm. Kaç tükürdük? Allah, öldük mü burada? Bir arkayı dönelim tekrardan. Bu buradaki ilk metin kesişimiz arkadaşlar. Rüzgar olduğu için çok çok kötü durumda değiliz ama şu an ölecek gibi hissettim. Skill atamıyorum. Şöyle bir taktiksel bir kaçış manevrasına başvurdum. Taktiksel bence iyi bir kaçış oldu. Burada bayağı yere bir şeyler düşüyor. Tükürmek kaç değdi baba? Tükürmek mis değiyor. Tükürmek mis değiyor, o kötü. Allah, öldük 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 öldük. Öldük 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 öldük. Ben niye böyle olduğunu tam anlayamadım ama. Basıyorum ya. Ya Allah. Ama ruh biter hemen. Allah, iyi olmadı mı o hamle? Şu an iyi gibi. Allah, burada yine bir ölüme öldük. Burada öldüm. Bunu basamadım. Ama ben bunu keserim diye düşünüyorum. Bunu keselim birazdan. Türker Reis de bir tık yardıma geldi arkadaşlar. Orada çok şey birikti. Slot birikti. Burada fena şey atıyormuş bu arada. Aa, parıltılı istiridye atmış. Burada çok fena ip atıyor arkadaşlar. Yani yer dünyanın loot'u oldu yerde. Bize tabii en önemli şu an ürün şey artı 4 taş. Hani buradaki atan loot diğer yerlerin kaç katı ben de anlamadım. Çok katı yani, onu ben size net söyleyeyim. Taş attı mı görmedim. Ama Kerem almıştır taş attıysa. Burada yine ipler falan filan var arkadaşlar. Ya kesiyoruz kesmesine de herhalde ayarlı yavaş kesmek lazım. Yani metni böyle yam yam gibi girmeyip slotu bitire bitire sakin sakin yavaş keseceğiz. Ekip olarak bir de boss'a geldik arkadaşlar. Bura biraz şu an 56 gibi gözükebilir. 56 da zaten. <laughs> Bir de boss kesiyoruz yani Türker Reis'te. Burada rüzgar herhalde OP yani. Şu an bir de çara biraz takviyeleri yaptıktan sonra çarımız birazcık daha güçlendi ama tabi hala bir sura değiliz. Çok fazla mis vurduğumuz için absorbemizi tam verimli kullanamıyoruz arkadaşlar. Aa, şeytan taşı 4 attı. Acaba ben buna çöker miyim? Dur bakayım. Türker Reis'e düştü. Buna biz çökebiliriz belki. Belki de çökemeyiz, emin değilim. İyi ama. Demek ki bir şeyler daha getiriyor. İşte bu eldiveni şu an bizim amacımız şu eldiveni bir 4 taşlamak. Niyetimiz bu. Bir metin daha kestik. Burada beraber takılıyoruz arkadaşlar. Yerde çok fena loot var. Ben az önceki taşı çöktüm bir tanesine. Artı 4'e ama başkasına çökemiyorum. Ama düşürmeye çalışacağız. Bir tane 1 görüyorum. Artı 4 elde o kadar kolay düşmüyor.
Şu karanlıklar öldürüyor arkadaşlar beni. Karanlıklara dayanamıyorum. Şu an çünkü çok fazla şey vurduğum için, mis vurduğum için çar sıkıntı yaşıyor. Dostlar rüzgar da dinsen bu karanlıklı slotlar çok vuruyor. Yani boss falan kesmeye de devam ediyoruz ama yani gerçekten buralar ekip işi yani. Bu da bir gerçek. Burada yine boss var. Şiddetli kappa. Bunun loot'u güzel. Bu artı 4 taşı da bu atmıştı zaten. Yine onu keseceğiz. Ama bunu kestikten sonra buradan artık kaçanzi, kuleyi deneyenzi, kuleye gideceğim ya. Yani niyetim kuleye gitmek. Bu boss'u bir sıkıştırmaya çalışalım. Dur ben bir şu slotu kötürüp boss'u halledip keselim. Dostlar boss vesaire kestik. Hem Kerem'in hem Türker abinin tabi yardımları oldu, katkıları oldu. Biz de çarımızda biraz faydalı oluyor. Yani dayanabiliyor ama çok da kolay değil. Böyle bu kadar taş kastık. Burada artı 3 ile artı 4 bir tane taşımız var. Artı 3'ler var. Bunları güneş yeditiyle o zımbırtıyla bunu şey yapıyorsun. Böyle bak şu bizim en üstteki gibi kırmızı hale getiriyorsun ama yakma ihtimali de var. O yüzden ben hiçbirini o hale getirmeyeceğim. O hale getirmeden satacağım. Burada da beyaz inci çıkabiliyor parıltılı. Bakalım bizde o şans var mı? Bizde o şans yok. Bunu beyaz inci çıkabiliyor ya, parıltılı beyaz. O para yani biraz herhalde. Dostlarım biraz aceleyle hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü tengümüzün bir günü kaldı. Yani bu da son bir günümüz demek bizim için. Şöyle taşları buradan size göstereyim ne kadar çıktığını. Artı 2'ler yedek olsun diye, banka olsun diye var. Artı 3'lerimiz var 7 adet. Bir tane de artı 4'ümüz var. Artı 4'ü burada %30'la riske etmek istemiyorum. Artı 3'ler ama riske edebilirim. 7 tane var. Hadi bakalım inşallah şanslı olur. 1'de 1 mi oldu? 1'de 1. 2'de 2. Bu %30 mu ya? Ha. 3'te 4'te 3. 5'te 4. Kaç oldu? 6'da 4. 7'de 5. Aa. Bu %30 mu? Ben mi çok şanslıyım? Lan keşke 4'ü de atsam mı acaba? Atayım mı lan 4'ü de? En azından hani artı 2 taşlardan öte hani güçleneceğiz diye düşünüyoruz. Şimdi zihin taşıyla bu taşları çıkarıyorum. Aynen 3'e geçeceğiz. Aa bu böyle çıkarıyor muydu la bunları? Tamam, burada yedek taşlarımız da var. Bu kırılmış oldu. Bunu hemen temizleyelim. Şimdi biz buna ne istiyoruz? O da önemli tabii ki. With STR istiyoruz. Int istemiyoruz değil mi? Bunu evet diyelim önce. Kırıldı zaten. Doğru. Şöyle bir daha ekleyelim. Bu da kırıldı. Ha bir de bir bura var değil mi? Doğru. Bir de daha bu boyut var. Bakalım sonuncuyu da attık. Bu geçti. Res geldi. Yani res istiyor muyduk? Evet, res istiyorduk. Res geldi. Res istiyorduk. Hayırlı olsun. Res hoş geldi. Vit ve STR istiyoruz. Attık. Kırıldı. Attık. Kırıldı. Aa, çok kötü geçti her şey. Yani sadece en iyi ihtimal bile olsa ben toplamda 3 res mi kazanmış olacağım sadece? Evet, sadece 3 res kazanmış olacağım. Bu ne yaptı? STR geldi. Hiç güzel olmadı. Tabi bayağı kötü oldu. Buna şimdi uğraşıyoruz şey getirmeye. Umarım Vit gelir. Bu da bir sıkıntı yani. Taş sanatı problemimiz yok ama Vit gelmesi lazım. Gelince Vit geldi. Ay Allah'tan çok şükür. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı afilli kuru kafanın, bak mavinin kafası biraz daha böyle sakin. Kırmızı olanın iki katı gelme şansı var. Yani mesela şimdi öbürü de artı 2, öbürü de artı 2, 6 6 verdi ya. O kırmızı olanın 12 gelme şansı vardı. 9 olanın da 18 gelme şansı vardı. Ama hani orada da şansımız gülmedi. Tamamen boşa giden bir 3 saat falan oldu. Bir de rüzgarlı itemler oldu. Buna boşa para harcadık falan. He, bayağı kötü oldu genel toplamda. Ama ne oldu? Genel toplamda 3 resimiz arttı. 3 res kazandık. Yine artı yani de. Bayağı da kötü. Dostlar hazırlıklar yapıldı. Tamamlandı artık. Neredeyse son halimize geldik. İtemlerimizi giyelim. İtemlerimizi giyince bu kısmımız böyle. Burada hatta statü verebiliyoruz. Dur bunu ben şimdi Twitch'le konuşurum. Şeytanımızı da göstereyim arkadaşlar. Şeytanımız da 147. Her elementten var. Ateş, rüzgar, ateş, çift, delici, rüzgar. İşte böyle karma karışık yaptık. Yerine göre ateş, yerine göre okyanus, yerine göre kirin kullanacağız. Buradan da bir kombin yapacağız dostlarım. Bakalım, umarım şöyle bir 20 kat falan yaparız. Rezil olmayız yani. Kuleye geldik dostlarım. Kulede bakalım. Tabii ki şu yaşamlara falan biraz destek pot alacağım. Burada katların zorlukları şeyleri var. İstediği elementler var. Ateş, buz, şimşek, rüzgar, dünya tarzında. İşte burada nerede zorlaşıyor bilmiyorum. Zorlandığımız yerden devam edebileceğiz. Tabii o da bir öyle bir olay da var dostlarım. Şöyle güzel tatlı ödül var mı yakın zamanda diye bakıyorum. Tabi bunlar hep ödül yani, tamlık falan. Tamlığımız eksik bizim biliyorsunuz. Tamlık problemimiz var. Nerelere çıkabiliriz acaba? 50 tabii çok zor. 50 göremeyiz. Ama şöyle şuralara görürüz gibi hissediyorum. Umarım. Dostlar giriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Merak içerisindeyim ben de. Burayı biz yapmışız 5 dakika 35 saniyede. Ama Sungman'ın Cehennem Kulesi bir grup.
Ya bir git bakayım.
Ha lan gruptan girmiyormuş. İnşallah süremizi de arttırırız. Hasarımızı da görelim. 147 şeytanımız var şu an. Bakalım damage nasıl? 30-60 falan ama tabi hala çok hasar itemleri yok. Zümrüt artı. Zümrüt'e geçelim mesela. Zümrüt'te biraz daha fazla olabilir. Hasar böyle. Bilmiyorum 60. Yani 147 şeytan var şu an. Değil mi? Tekrardan kontrol edelim. 147 şeytan. Hasar böyle. Hızlı yapmaya çalışacağız. 5 dakikamızmış ilk kat. Ona göre ilerleyelim. İkinci kata geldik dostlarım. Kat 2. Böyle her kat kat göstereyim size. Sonundaki bosslarda yani kayda giremiyorum biraz. Dövüşmekle meşgul oluyorum. Buradaki yaratıklar buz. Buz katmanımız da iyi zaten. Buz tılsımımız falan filan. Elmasımız da iyi olduğu için buz katında da sorun yaşamayacağız diye düşünüyorum. Ama buz balığım var. Yani bu buz katında değil ama ilerideki buz katlarında buz balığı vurabilirim. Ya da buranın boss'unda belki buz balığı vurabilirim. Hadi vuralım ya buz balığı. Riske etmeyelim. Yani o kadar gidecek bir şey değil yani, bir buz balığından bir şey olmaz. Tabi damage'lerimiz yine çok iyi. Devam ediyoruz dostlar. Bosslar da zorlandığım bir boss olursa o kata bir daha girince o zaman boss'u gösteririm size. Kat 3 yine kolay bir boss deneyimi oldu dostlarım. Ki de başardık. Şu an tamlığımızı güzel arttırdığımız için tabii ki hala yeterli değil ama daha az mis vuruyoruz. En azından bu katlar için. Şu an kolay, rahat gözüküyor. Burada şimşek oldular. Şimşekli çok bir şeyim yok açıkçası. Şimşek biraz yumuşak karnımız gibi. Umarım sorun yaşamayız. Göreceğiz. Dostlar kat 3'teki boss'a tek attım. 1 milyonu vurduk vallahi. Tek attık, yolladık boss'u. Şimdi kat 4'teyiz. 4'teki boss'ların elementine bakalım. Şimşek şu an herhalde bizim yumuşak karnımız. Şimşeğe çünkü hiç plan kurmadım.
Bu arada dostlarım bu ne? Rüzgar. Rüzgar pek bir şey yapamaz. Rüzgarımız iyi durumda. Bu yayın çok hani bu kule uzun bir süren bir kule. Ben bunu size YouTube'a hepsini atamam. Yani biraz damage'i, biraz bossları vesaire gösterebilirim ama bunu eğer izlemek isteyen, merak eden varsa Twitch'imize gelip, Twitch canlı yayınımıza gelip şu an 21.02.2022 23.32 saatte. Hani Twitch'in canlı yayınını full izleyebilir. Burayı full merak eden varsa onun için de Twitch'e gelebilir dostlarım. Dostlar boss böyle işte yani geliyor. Boss'ta göstereyim size. Hani böyle dalıyorsun, kesiyorsun yani bu kadar. Boss'ta da hani pek bir olay yok. Hani kayıt almadım burayı da. Bundan almıyorum yani. Boss'ta zaten yani çok aşırı bir olay yok boss'u dediğiminde. Yeni bir kattayız dostlarım. Boss'u da zaten az önce gördüğünüz boss'u da kestik. Kat 5'e geçtik, ilerliyoruz. Mutluyum, keyifliyim şu an. Nereye kadar gideceğiz merak ediyorum. Dünya geldi. Dünya geldiğinde hemen tılsımımızı değişeceğiz. Yeni tılsım almıştık. Tılsıma geçeyim ben. Nerede tılsımım? Burada. Dünyalı tılsımı takıyorum. Yoluma devam ediyorum dostlarım. Etkileyecektir diye düşünüyorum tılsım. Damage'imiz de yine aynı, gördüğünüz gibi güzel. Damage'de bir sıkıntı yok. Herhalde şöyle bir 10-15 göreceğiz gibi geliyor bana. Bakalım. Umuyorum. Az önceki kat biraz zorladı. Ne yalan söyleyeyim. Kat 5'te biraz zorlandık arkadaşlar. Kat 6'ya geçtik. Kat 5'te iki kere böyle dip canı gördüm. Melekler korudu yani. Şimdi bu kat ne yine? Karanlık mı? Tamam, karanlığa herhalde sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Hallederiz. Yine de bir karanlık balığımız var mı? Bir tane karanlık bak. Bir tane çıtlatıyorum bir karanlık. Tık. İçmişim zaten. Ne araştım lan? Dostlar bilgisizlikten giden bir kat oldu. Zaten Twitch'te de insanlar bu kat gelince in diyorlar. Burada okçuları tek tek dağıtmış buraya. Bir tanesini kesince şuna daldım. Hepsi bir anda bana daldı bunlar da. Bunlar da bana dalınca ağır bir mağlubiyet geldi. Yolun sonu diyor. Tamam diyelim. Kaç kat oldu? 6 oldu ama orası talihsiz bir katmış arkadaşlar. Yani Twitch'imiz de öyle diyor yani talihsiz bir kat olduğunu söylüyorlar. Burada yaptığımız katlar için ödüller gelmiş. Eldiven çizimi, eldiven çizimi, hızlandırıcı, mavi runik, eldiven çizimi, taşınabilir cedid, yohara hazine sandığı, yetenek iksiri, yolun kitabı. Bunlar da şu an burada değerli bir şey yok. Çöp ödüller gelmiş. Biz şimdi kaldığımız kattan ama devam edebiliyoruz herhalde. Şimdi buraları geçmişiz. Rütbe 3 diyor. Rütbe 2 diyor. Ben buraların kaçıncı olduğumu mu söylüyor acaba? Rütbe 5. Burada 5. miyim demek acaba? Tam anlayamadım ama burada 3.'üymüşüm. Buradan gir deyip devam edebileceğim herhalde. Ama şurada birinciyiz. Buz ya. Olayımız buz baba biziz. Buzda dedin. Mesela buz dedin mi? Ben bir de şu ruhu hiç açmadım. Aslında ben mesela burada birinci olurum. Ateşte de birinci olurum. Şunu açacağım. Her şeye tek atacağım. Çünkü zaten hasarımız iyi. Ben bunu bir düşüneyim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de kanala abonelik bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.